Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte robot yapacağız. Ve bu robotu nasıl yapacağınıza dair göstereceğim. Böyle buraya hangisiydi? Buydu. Bu arabamızı yapmıştık önceki videoda. Bir de önceki videoda bunu nasıl kapatacağız diye yorumlara yazmadan buradan göstereyim. Böyle yapacağız. Güzel bir tane robot yapımı göstereceğim size. Bu kullanılıyor. Çoğu robot yapan oyunda şu kullanıyor bunu. Sonra buraya geliyorsunuz. Bunu bir de kopyalıyorsunuz. Yanlışlıkla buraya girdim. Ondan sonra buraya gelip buradan bunu büyütüp bakın arkadaşlar, bu iki ip olması lazım. Bu olması lazım. Diğeri olursa çok hızlı kopar. Sarı olursa. Olmadı. Yine olmadı. Şimdi oldu. Bir de bu çok etkili, birkaç tane yapmanıza gerek yok. Yanlışlıkla buradan farklı yerlere girdim. Bunu da buraya getirelim. Şimdi bunları böyle yapın. Sonra buradan bu ipe gelin. Buradan bacağı, buradan buraya, buradan buraya. Bunu böyle böyle. Kafa olarak ben bunu kullanmayı tercih. Buraya gelip arkadaşlar büyütebilirsiniz. Ben biraz böyle inceleştiriyorum. Sonra buraya geliyorum. Buradan yapamadım herhalde. Biraz daha aşağı götüreyim. Bunu da buradan böyle bağlıyorum. Bir de böyle yanlış ip kullanıyorum. Bu ipi alalım. Buradan böyle bağladık mı? En son buraya gelin. Bunlardan alın. Ondan sonra böyle arkaya yapın. Sonra bunu çalıştırın. Şu ortadaki yuvarlak çizgiye basıp. Ondan sonra şöyle uzatın. Kolay bir şekilde. Sonra bunu da kopyalayın. İçinden geçmeyi de ayarlayayım demeyi unuttum. Yoksa olmaz.
Buradan gelelim. Bu ipi alalım. Buradan bunu böyle alın. Bunu da bu şekilde bağlayın. Robotumuz hazır. Ben kafayı yanlışlıkla bağlayamamışım. Ve tüm iplerini geri alalım. Bazen yanlış yapabiliyoruz. Bunu kontrol edin siz de. Çok önemli. Böyle. Buradan da ipleri kapayın. Bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.